Dam üstünde yün serer, Leyli de yar, bilmem yar kimi sever.
Oylu da yar, Leyli de yar, yar yar yar.
Bilmem yar kimi sever.
Leyli de yar, Loylu da yar, yar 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 yar.
Yar yar yar. Nasılsınız?
İyi.
Siz ne kadar hamura çalışkan böyle annelersiniz ya.
Çok iyice. Allah razı olsun.
Cümlemde bir tanıyalım seni bakalım annem.
Hadi bakayım.
Adın ne?
Ayşe Bulut.
Ayşe bu kaldırma kız onu, dur soracağım o elindekini.
KİRMAN.
KİRMAN.
Evet.
Oo, kameraman arkadaşlar şöyle bir yakın. KİRMAN yapıyor efendim Ayşe annemiz.
Ya.
Nedir bu KİRMAN, bize bir anlat kısaca.
KİRMAN yörüklerin.
Yörüklerin.
Evet.
Ne olacak o şimdi yaptığın annem?
Çorap.
Çorap.
Evet.
Yapıp satıyor musunuz?
Aha şöyle çorap.
Bak bunu.
Böyle.
He.
Ya.
Var mı bir tane hazır var mıydı gösterirdik.
Yoğurdu. Vardı ama evden getirmedik.
Getirmedik ki vardı.
Yılmaz elimizden alır diye mi getirmediniz?
Yok ya getirirsin. Yılmaz iş gel sen. Çorap senin için feda.
Ay, kurban olurum sana anam benim.
Feda feda.
Kurban olurum tamam.
Heh.
Yörük çorabı vallahi merak ettim yani. Onu söyle.
Sana öreyim bir tane. Neredensin? Tokat'tan mısın?
Tokatlanım. Yörük değilim ama Tokatlıyım.
Evet. Tamam.
Hemşeriyiz.
Anlaşak.
Anlaşak, fiyatta mı anlaşacağız?
Tamam.
Fiyatta mı anlaşacağız?
He. Yok yok.
Fiyatta anlaşacağız diyor ya annem. Ne?
Çorap öreyim sana göndereyim.
Ya ne kadar istiyorsun? Fiyatı ne kadar?
Aha ne fiyatı ya?
Olur mu canım, emek veriyorsun şimdi, göz nuru yani, olur mu?
Yok. Olsun olsun.
Hediye diyor.
Hediye olarak kullanırsın.
Tamam, ben de sana hediye olarak Tokat'tan göndereyim bir şeyler.
Tamam sağ ol, Allah teşekkür ettim sağ ol.
Tamam anlaştık. Bey nerede?
Bey yatıyor hasta.
Demedim mi televizyon gelecek bey kalk gidelim içi konuşak diye?
Dedik ama dedik yok çok hasta.
Çok hasta, çok geçmiş olsun.
Evet.
Rabbim şifalar versin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Onu hanım gibi yaşatıyorum, bulaşığı bilen ben yıkıyorum dedi.
Doğrudur, doğru, haklı.
Yapıyor mu gerçekten?
Aynen. Yapıyor, yapıyor.
Vallahi.
He he, aynen.
E sen niye gelin geldin annem yan amcaya öyle bulaşığı falan?
Ne bileyim ben işte getirdim. Bir beni işte çocuk için getirdi işte. <laughs> Başka bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Her şeyi beyim yapıyor, ben bir şey yaptığım yok.
Yani vallahi iyisin sen. Heh.
Anlaşıyor işte öyle.
Çok iyi, ben olsam ben de anlaşırım canım ya, bulaşık yok, yemek yapma derdi yok. Ali amca her şeyi yapıyor, ben de anlaşırım.
Yap. Doğru öyle dediyse onunki doğrudur.
Doğru diyorsun.
Doğru.
Ali amca çok iyi diyorum.
Ece. Allah beğensin yavrum, Allah beğensin. Biz birbirimizi biz beğendik, bundan sonra yok boş.
Doğru. Teşekkür ediyorum. Merhabalar efendim. Nasılsınız annem?
İyi vallahi, nasıl? Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Bir tanıyalım. İsim nedir?
Aynı döne her o büyük, küçük döne ben büyük döne elti.
Elti.
Evet.
Aa, iyi.
Büyük döne küçük döne.
İki elti yan yana.
Yan yana.
Yani rüyamda görsem inanmazdım.
Efendim? Vallahi genelde eltiler böyle.
Hiç küsmedik. İkimizin evi bitişik.
<laughs> Kaç yıldır eltisiniz?
Yan yana. Ben 60 senelik evliyim.
Eltinle beraber yaşıyorsun.
Evet.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
O da kaynana.
Sen ne yapıyorsun annem? Senin yaptığın ne oluyor?
Ben de bunu eğiriyim, şundan dokuyor.
Halı dokuyorsunuz.
Evet, bunları biz dokuduk hep.
Şimdi bu iplik bu yundan mı çıkıyor?
Yuyundan çıkıyor bunu.
Doğru görüyorum değil mi?
Evet, böyle.
Arkadaşlar yakın kadrajı alır mısınız?
Ha.
Annem gerdanlık gibi bilezik gibi yunu dolamış ve buraya ip olarak çıkarıyor.
Evet.
Direkt.
Böyle yapıyor, boya yok, böyle boya diyor Tokat'ta.
Çok hamaratlısınız ya maşallah valla.
Boyacılar var. Bunları tokuyor.
Çok hamaratlısınız. Siz elti misiniz?
Eltiyik biz.
Ne kadar güzel bu Tahtoba köyü, bütün eltiler yan yana. Kim demiş ki elti görünce anlaşamaz diye. Al işte. Al işte. Örneği burada. Peki
İyi geç oldu bitti, iyi geçiniyor eltimine.
helal olsun vallahi alkış.
Hem çok iyi.
Hem de dünürsünüz.
He he.
Hem elti hem dünürsünüz.
He.
Adı ne annem?
Emine yenilmez.
Emine Yenilmez. Yenilmez. Sizin efendim?
Zeynep yenilmez.
Ye Zeynep yenilmez.
He.
Zaten yenilecek gibi de hiç durmuyorsunuz yani maşallah. Siz neden böyle bomboş oturdunuz? Bak herkes neler yapıyor.
Bize iş düşmedi ki, onlar yapıyorlar, biz bakıyor.
Abicim herkes çalışacak değil ya, bir yiyici de lazım canım.
He. Tabii. Tabii.
Yani hepsini Yılmaz, hepsini seyrediyorsunuz.
Biz de seyrediyor. He.
Dediniz ki Yılmaz hepsini yiyemez, biz de gidelim yardım edek.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Bak böyle de dobra açık sözlü yani vallahi. <laughs> Değil mi? Evlatlar gurbette.
Yok. Biri gurbette, biri Bursa'da.
Beyler nerede?
Beyler mezarda. Yolcu ettik.
İkinizinki de mi?
İkimizinki de.
Efendim neden öyle süzülüyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsim nedir annem?
Hava kipsiz.
Efendim?
Hava kipsiz.
Hava Kipsöz. Bey nerede?
Bey hasta yatıyor.
Bey hasta. Siz hep beyleri hasta etmişsiniz ya da o tarafa göndermişsiniz. Güzel yeri bulmuşsunuz. <laughs> İyi.
Onlar evvel hızlı yaşamışlar. Şimdi yatıyorlar.
Yatıyorlar.
Biz de dolanıyor peşlerinde. Şimdi küçükken çok şermişim. Şimdi çok durgun.
Ha çocukken çok şermişsin. Bütün komşuların camını balkonuna indirirmişsin.
Yok, burada yaşamadım.
Sonra oturdum diyorsun artık. Aklım başıma geldi diyorsun annem. Çok teşekkür ederim.
Yayladaydım ben, burada değildim.
Yayladaydın. Peki. Teşekkür ederim. Kolay.
Evet.
Nasılsınız Fatma annem?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Amin. Neler yapıyorsunuz Tahtoba köyünde?
Vallahi köyde olan her şeyi yaparız.
Her şey.
Her şeyi yaparız.
Neler olur mesela?
Elimizden gelmeyen bir şey yoktur. <laughs> Her şeyi yaparız.
Her şeyi yaparız diyorsunuz. Çalışkan. Gerçekten annelerimiz, Tahtoba köyündeki anneler çalışkan.
Çalışırız.
İşten kaçmıyorlar. Her şeyi yaparız diyorlar.
Tarlaya da gideriz, pancarda yaparız, mısırda yaparız, evdeki peynir de yaparız, yağ çökelik de yaparız, ekmeğimizi yaparız, hamurumuzu yaparız, her şeyimizi yaparız yani.
Her şey. Vallahi buradaki beyler de çok şanslı ha. Vallahi hepsi çalışkan bak. Hepsi çalışkan. Beyler yardım eder mi annem size?
Eden eden, gücü yeten, gücü yetmeyen etmez.
Kadınlar da şanslı, erkekler de şanslı.
İki tarafta mı şans ablam?
İki taraf da şanslı tabii.
İsim ne size?
Ben de Mine Kipsöz.
Yardım ederler mi?
Ederler.
Güzel bir demokrasi var o zaman burada.
Onlar getirir, biz de pişiririz beraber.
Yeriz.
Beraber yeriz içeriz topluluk halinde, köylü olarak hep bir bütünlük yani.
Peki böyle zaman zaman böyle çadırı kurar oturur musunuz? Toplanır mısınız?
Ya özel günlerde olur ya.
Özel günlerde.
Özel günlerde, her zaman olmuyor.
Diğer günler çalışmak.
Diğer günler herkes kendi işiyle meşgul.
Kendi işiyle meşgul.
Hı hı.
Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
O dağlarda çiçek çiçek bitti mi? Kayadan kayaya keklik öttü mü? Arpalar biçilip iler yetti mi? Harman vakti çattıysa geleyim. Yar mektup yaz geleyim. Bir haber sal geleyim. Bu çınar gurbet eller üzecek. Mezarını toprağına kazacak. Mektubuma hemen cevap yazacak. Elin kalem tuttuysa geleyim. Yar mektup yaz geleyim. Bir haber sal geleyim. Elin kalem tuttuysa geleyim. Yar mektup yaz geleyim. Bir haber yaz geleyim.